Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. M E B kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. on birincisiyle sizlerle beraberiz. Hemen başlayalım ilk sorumuzla. İlk sorumuzda bir düzenek var. Diyor ki aşağıda kurgulanan deney düzeneğinde iki farklı canlının hücresel solunumu karşılaştırılmaktadır. Ne varmış iki tane canlı? Bir tarafta bira mayası var. Biliyoruz ki bu bira mayası etil alkol fermentasyonu yapıyor. Zaten soruda da vermiş. Diğer tarafta da glikoz çözeltisinin içinde zorunlu aerob varmış. Buradaki hikaye nedir genç arkadaşlar? Bu adam karbondioksit üretecek. Diğer tarafta da karbondioksit üretilecek. Artı bir de su buharı var. Onu da unutmayalım. Düzenekteki maya hücrelerinin sadece alkalik fermentasyon yaptığı bilindiğine göre, gözlendiğine göre diyor. İfadelerin hangisi doğrudur şeklinde vermiş bize. Bakalım. Her iki düzenekte de ısı artışı olur. Her iki düzenekte de A T P üretiliyor mu? Evet, üretiliyor. O zaman A T P varsa biz biliyoruz ki A T P'nin bir kısmı ısı olarak açığa çıkıyor. O zaman dediği adamın doğrudur. iki. Hassas bilye iki yönünde ilerler. Hassas bilyenin ilerleme şekline göre olacak. Gazlara göre olacak. Gaz basıncına göre olacak. Buradan karbondioksit üretilmiş. Üretilen karbondioksiti iki. Diğer tarafta altı tane karbondioksit ve altı tane de su oluşumu olacak. Yani şuradaki basınç daha fazla olacak ve bilyenin bir yönünde ilerlemesi gerekiyor. iki demiş, yanlış olmuş. L düzeneğinde su buharı oluşumuna rastlanır demiş. Evet, doğru mudur? Doğrudur. OKSİJENLİ solunumda su buhar halinde çıkıyor. İfade doğrudur. O zaman bir ve üç nerededir? Edirne şıkkı doğru olmuştur gençler. Geçelim. ikideyiz. Farklı besinlerin hücresel solunuma katıldığı basamakla ilgili aşağıdaki şema çizilmiş. Ne verilmiş? Mesela proteinler amino asit oluşturmuş. Amino asitler hem glikolizde hem Krebs'e hazırlıkta hem de Krebs'in içerisinde dahil olabiliyorlar. Burada bir M çıkışı var. Biz biliyoruz ki amino asitlerin içerisindeki amonya şöyle atılması gerekiyor. İçerisindeki az, azotun deaminasyon şeklinde dışarıya gönderilmesi lazım. M dediğimiz bir amonyak olması lazım. Diğerlerine bakalım. K, L ve M için seçenekler hangileri doğrudur? Diğer tarafta yağ var. Bu e, K ve L şeklinde verilmiş. Bir tanesinin yağ asidi, diğerinin de gliserol, gliserol olması gerekiyor. Soruda bize bunları vermiş zaten. Hangisi hangisi olduğunu anlamamız lazım. Bakın L'de gösterdiği direkt olarak iki karbonlu göstermiş. Biz biliyoruz ki gliserol üç karbonlu, yağ asitleri iki karbonlu şeklinde parçalanabiliyor. O zaman gliserol üç karbonsa K yerine ben gliserol yazarım. L yerine de yağ asidi yazarım. O zaman K dediğimiz arkadaş gliserol olacak. L yağ asidi olacak. M'nin de amonyak olduğunu söylemiştim. O zaman cevabım C olacak. Yola devam. Geldik üçe. Ökaryot hücrelerde fermentasyon ve oksijenli solunumun tepkimeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi ortaktır demiş. Fermentasyon ile oksijenli solunum ortaklarına bakalım. Piruvat oluşumundan sonraki tepkimelerde A T P üretiminin olmaması yanlış. Oksijenli solunumda A T P üretimi pek tabii ki devam ediyor. Glikozun inorganik bileşiklerine kadar parçalanması değil, değil mi? Fermentasyonda organik bileşiklere kadar parçalanıyor. Su oluşumu ile solunum tepkimelerinin sonlanması, fermentasyonda su oluşumu gözlenmiyor.
Tepkimelerin sitoplazmada gerçekleşmesi. Ökaryot bir hücre vermiş. Biz biliyoruz ki oksijenli solunumun büyük bir kısmı mitokondrinin içerisinde devam ediyor. O zaman doğru değil. Solunum sonunda ortamın pH değerinin düşmesi. pH düşmesi ne demek? Ortamın asit olması. E nasıl asit olacak? Karbondioksit lazım bana. Doğru mudur? Oksijenli solunumda karbondioksit çıkıyor, ortam asitleşiyor. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkıyor, e, ortam asitleşiyor. Diğeri de zaten laktik asit değil mi? Adamın kendisi asit, oluşan asit olduğu için direkt olarak pH değeri düşüyor ifadesi. Üçü için de doğrudur diyoruz gençler. Geldik dört numara. Hücresel solunum tepkimeleri sırasında E T S e, enzimleri kullanılıyorsa, yani elektron taşınım sistemi var ise demiş. Verilenlerin hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi hücresel solunumda E T S varsa ya oksijenli solunum yapılıyordur ya da oksijensiz solunum yapılıyordur. Yani bu işin içerisinde fermantasyon yoktur. Tamam mı? Fermantasyon yok. Doğal olarak oksijenli ya da oksijensiz solunumla ilgili olarak bir ifade vermiş olması lazım. Son elektron tutucu molekül oksijendir diyor. Oksijenli solunum olsaydı doğruydu da diğerlerinde sülfat, karbonat, işte ne bileyim işte demir olabilirdi değil mi? O zaman ifade doğru değil. Kemiozmozis ile A T P üretimi yapılmaktadır. Kesinlikle doğrudur. E T S'de genç arkadaşlar A T P üretimi kemiozmozize göre yapıldığını söylemiştik. Zarlar arasında hidrojeni gönderiyor. Tekrar geri gelirken A T P sentazdan A T P üretimini söylemiştik. üç numara mitokondri organeli görev yapmaktadır demiş genç arkadaşlar bize. E, kesinlikle doğru mu? Bilmiyoruz ki oksijenli solunum e, prokaryotta yapılıyorsa değildir değil mi? Ökaryotta yapılıyorsa okey diyecektik de bilmiyoruz bunu. Kesinlik sorusu olduğu için yalnız iki yani B şıkkını burada yapıştırmış oluyorum. Dördüncü cevabı da B olmak durumunda. Geldik beşe. Eşit koşullarda oluşturulmuş deney düzeninde aynı sayıda farklı solunum mekanizmalarına sahip farklı solunum, şunu altı çizelim. Bakteriler e, bırakılıp bir süre bekledikten sonra aşağıda verilen e, görünüm elde ediliyor. Bakteriler K'da aşağıda tutulmuşlar. Demek ki oksijeni sevmiyorlar. L'de çok da önemli değil, hem yukarı hem aşağı. M'dekiler ise yukarıda toplanmış. Demek ki oksijeni seviyor. O zaman M'dekiler genç arkadaşlar aerop bakterilerdir. K'dakiler ise anaerop bakterilerdir. Onlarsa fakültatif dediğimiz geçici, iki tarafta da kullanılabiliyorlar. O zaman bir zorunlu aerop dediğimiz oksijeni sevmeyen zorunlu anaerop K. O zaman bir dediğimiz arkadaş K olacak. iki L dediğimiz geçici. Evet o da L. Zorunlu aerop da bu da M olacak. K, L, M bir, iki, üç şeklinde, yani beş numaranın cevabı da A olmak durumunda. Geldik altıya. Yüksek yapılı bir bitki, evet şekilde görünüyor. Aerobik bakterilerle hazırlanan deney düzeni verilmiş. Ne vermiş burada? Şimdi bitki vermiş. Bitki arkadaş dışarıya oksijen verecek. Çok güzel. Dışarıdan da karbondioksit alacak. Aerop bakteriler verilmiş. Aerop bakteriler dışarıya karbondioksit verecek ancak burada bir e, karbondioksit tutucu var. O zaman karbondioksit buraya yapışacak. Ortamdaki karbondioksit azalacak. Belli bir zaman sonra bitkinin alacağı karbondioksit kalmayacak ve bitki belirli bir zaman sonra solup gidecek. E, bitki olmadığı zaman oksijen üreten de olmayacak. Doğal olarak aerop bakteri de bir zaman sonra ölecek. Yani şu mutlu tablo belirli bir zaman sonra ortadan kalkacak gençler.
Bir dereceli pipetteki civa bir yönünde ilerler. Bakalım bunun ilerlemesi nasıl olacak? Basınçla alakalı bir durumdu genç arkadaşlar. Başladığımız zaman burada üreteceğimiz karbondioksiti doğal olarak karbondioksit tutucu tuttuğunda ortamdaki karbondioksit miktarı düşecek. E, oksijeni de bu tüketeceğine göre ortamdaki basınç azalacağı için dereceli pipet bir yönüne doğru hareket ediyor ifadesi doğrudur. Bitki ile aerop bakteriler normal bir şekilde yaşamlarını sürdürürler. Sürdüremeyeceklerini az önce söyledim. Belli bir zaman sonra ölecekler. üç numara potasyum hidroksit kalıbı fotosentez üzerlerine bağlı olarak bulunur demiş. Fotosentez ürünlerine bağlı değil mi? Ne demiştik bununla ilgili? Karbondioksit tutucudur. Fotosentez ürünlerini buna bağlar ifadesi doğru olur mu? Olmaz. Solunum ürünlerini bağlar değil mi? Karbondioksit tutucu, oksijen tutucu değildir bu adam. Termometredeki cıva seviyesi bir süre yükselir. Doğru. Belirli bir süre yükselecektir. Belli bir zaman sonra da ortamda zaten canlı kalmadığı için termometredeki cıva seviyesi yükselmeyecektir. O zaman bize doğruyu soruyordur. bir ve üç ya pardon bir ve dört doğrudur diyoruz. Geldik yedi numaraya. OKSİJENLİ solunum sırasında A T P, N A D H ve karbondioksit değişimleriyle ilgili olarak verilen grafiklerden hangileri yanlış olur? Bakalım. A T P önce azalmış değil mi? İki tane A T P'yi kullanıyorduk. Sonra artmış, ifade doğru mudur? Doğrudur. N A D H'lar önce üretiliyorlar. N A D'lar hidrojen aldığı için üretiliyordu. Sonra tekrardan kullanılıyordu. E T S'de kullanılıyordu. O zaman azalıyordu. İfade doğrudur. Geldik üç numaraya, karbondioksit azalmış. E, OKSİJENLİ solunumda karbondioksit azalmaz ki karbondioksitin artması lazım. üç numara yanlış olmuş. Yani cevabımız yedide B olması gerekiyor gençler. sekiz. Aşağıda üç farklı deney ortamı şematize edilmiş. Bir de mantarlar vermiş. ikide mantarlarla bitki. üçte de sadece bitki vermiş. Kaplarda yer alan heterotrof canlıların besin sıkıntısı çekmediği ve deney kaplarına dışarıdan hava girişinin olmadığı düşünülürse deneyin düzeneklerindeki canlıların faaliyetleri süresiyle ilgili hangisi doğru olurdu? Hangisi en çok yaşar? Hemen iki numara göze çarpıyor değil mi? Mutlu Mesut. Şimdi bu buna karbondioksit verecek. Bu da buna oksijen verecek. Uzun yıllar yaşayıp gidecektir. O zaman iki numara en fazla yaşayacaktır. bir ile üç arasına bakıyorum şimdi. birin durumu çok iyi değil. Ürettiği e, karbondioksit ortamda birikecek ve oksijeni hemen kısa sürede tüketecek. Ama bitki de öyle mi? Hayır. Bitki hem solunum yapar hem fotosentez yapar. Yani kendi ürettiği karbondioksiti kendisi kullanabilir. Uzunca bir süre e, bitki bu içerideki oksijen karbondioksit dengesiyle yaşayabilir. Ama sonsuza dek değil tabii. Bir ikideki daha ideal bir durum. Ama üçte uzunca bir süre yaşar. O zaman iki, üç en kısa yaşayacak olan da kimdir? bir numara diyoruz. iki, üç, bir yani cevabımız sekiz için C olması gerekiyor gençler. Geldik dokuza. Proteinlerin hücresel solunumda kullanılma sürecinde olayların seçenekler hangi sıraya göre gerçekleşir? Az önce biraz konuşmuştuk. Elimizde protein var. Eyvallah. Protein solunuma katabilir misiniz? Hayır. Önce bunu bir amino asit haline dönüştüreceksiniz. Yani hidroliz edeceksiniz. Sindirime sokacaksınız. O zaman iki numara geldi.
Sonra e, amino asit direkt bu şekilde solunuma girebiliyor muydu? Hayır, içerisindeki azotu bir şutlamanız gerekiyordu. Yani ne yapacaktık? Amonyak çıkışı şeklinde deaminasyon yapacaktık. Hemen yanında bir. Sonra ne olacak? E, sonra solunuma katabilirsiniz. Bunu fosforilasyon, A T P üretimi gerçekleşebilir diyoruz. iki, bir, üç şeklinde olacak gençler. iki, bir, üç neredesin? Aha da burada D şıkkı, dokuzda da cevabımız D oldu. Bir hücresel solunum olayı organik yapıda son ürünün oluşmasıyla tamamlanıyorsa organik yapıda o zaman nedir bu? Fermantasyondur. Doğru mudur? Fermantasyon. Hangileri kesinlikle doğru? Solunumu gerçekleştiren hücre prokaryot yapıdadır. Hayır canım, ökaryot da olabilir değil mi? Mesela laktik asit fermentasyonu çizgili kaslarda olabiliyor. O zaman biz buna bir çizgili kas diyebiliriz. O zaman ifade yanlış. Oluşan son ürün etil alkoldür. Kesin değil, laktik asit de olabilir. Hücrenin solunumdaki net A T P kazancı ikidir. Evet, bunu biz biliyoruz. Fermentasyonda laktik asit de olsa etil alkol de olsa net A T P kazancınız ikidir ifadesi kesinlikle doğrudur. O zaman cevabımız on numara içinde B oldu genç arkadaşlar. Evet, kazanım kavrama testinin on birincisini de burada bitirdik. Hadi bana eyvallah.